Hikayenin genel hatlarını görmek için öncelikle Alper Çağlar'ın esinlendiğini söylediği filmlere bakalım. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi, Kaplan ve Ejderha, Gladyatör, Son Samuray, Barbar Conan, Cennetin Krallığı ve dahası, bunlardan hikaye için en büyük esin kaynağı Yüzüklerin Efendisi'dir. Tolkien'in içgüdüsel olarak kahramanın yolculuğu formatına çok yakın yazdığı ve filmlerinin çekim senaryolarına kadar ilk Göktürk'e işleyen yapım, Hero's Journey üzerinden Yüzüklerin Efendisi ve İlk Göktürk'ü karşılaştırıp eşelersek karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. İstemi, Frodo gibi ana başrol kahramanın dönüşümünü yaşayarak tamamlayacak kişi. O halde Bumin ne oluyor? Bumin paralel kahraman. Benzer şekilde Bumin'in de geçmesi gereken aşamalar var. Tıpkı Aragorn gibi. İstemi Alagar'ın öğretilerini çocukluktan itibaren içselleştirdiği için bile isteğe eşiği geçecek, aşık olacak, sevdiklerini kaybedecek, mağaraya girmek zorunda kalacak, gücünün üstündeki yaratıklarla karşılaşacak ve yolun sonunda çok bilge bir karaktere bürünecek, başlangıçtaki duygusal karakterinden sıyrılıp akılcı bilge olacak. Bumin hali hazırda bulunduğu mankurt durumdan memnunken ve kendini gerçekleştirdiğini düşünürken istemediği halde olaylara sürüklenecek, ihanete uğrayacak, karısını çocuklarını kaybedecek ve bu sebepten uyuyan dev uyanacak. Bumin'in dönüşümü mankurtluktan liderliğe, kağanlığa varacak. Gelelim Alagar'a. Alagar Göktürk 3 güncellemesinde Alper'in iddia ettiğinin aksine tam bir Gandalf arketipi. Alagar standart bir mentor olmayacak, bir yol gösterenden, bilge karakterden fazlası olacak ve Alagar da dönüşecek. Bu sebepten Alagar bilge kahramandır. Tinlerin dünyası ile sıradan dünya arasında gider gelir, dengeleri değiştirir. Bizim dünyamızda sadece şans ile açıklanabilecek şekilde işleri başarır. Kendi sınavından geçer, ölür, dirilir ve daha bilge biçimde karşımıza çıkar. Alagar döndüğünde formu da değişir. Alper muhtemelen göstermeyecek ama Alagar bilgeliğinin zirvesinde hayvanları doğrudan kontrol edebilir durumda olacak ve dönüşebilecek. Ley hatlarındaki enerjiden beslenebilen ve güçteki dengeyi hissetmekten fazlasını yaşayan bir karakter olacak. Bu noktada çok önemli bir karakter ki sonraki filmlerde de bir şekilde karşımıza çıkabilecek tek karakter olabilir. Hikayenin antagonisti Ruran Kağan'ın durumuna bakarsak uzun yıllardır binbir hileyle tahta duran bir karakterdir. Sık taraf değiştirir ve güvenilmezdir. İktidarı için her şeyi göze alabilir. Oğlunu Karakamlar ile birlikte neredeyse Warhammer Space Marine'i gücünde bir insan haline getirir. Oğlu bu dönüşüm sırasında ultra güçlü olurken insanı duygulardan da yoksun hale gelir. Yarım akıllı bir hayvan gibi Bumin'i isyan eden töleslerin önüne atar, arkasından otağını basar. Aybala Hikayenin önemli karakterlerinden birisidir. Amcası Alagar ile tıpkı Theoden, Eowyn vari bir ilişkiye sahiptir. Küçükken ailesi katledilmiştir. Bu durum Alagar'a aşırı bağlanmasına sebep olmuştur. Bu karakterin önemi isteminin gelişim sürecine yaptığı etkidir. Türklerin arasında efsaneleşmiş güç nesnesi Yarlık. Yarlık'ın önemi sihirli bir gücü bulunmasından gelmiyor. Yani tek yüzük gibi değil, doğrudan güç veren bir nesne değil. Hobbit'teki Arken taşı gibi, Arken taşı nasıl elde etmiş kralın etrafında cüceleri birleştiriyorsa, Yarlık da aynı biçimde tüm Türk boylarını birleştiriyor ve Yarlık'ı gören anlıyor. Çünkü dönemin kılıçlarından çok farklı yüksek kalite çeliği var. Kırgızlar, Alper'in hikayesindeki ayrık vadi elfleri olacak. Hem kendilerini iyi gizliyorlar hem de şifacı özellikleri yüksek. Birçok karakterde gördüğümüz kuş kafatasları, bunları basit seviye koruyucu tılsım olarak görebiliriz. Avrupalı prens ve Çinli karaktere gelirsek, biri Avrupa'ya, biri Asya'ya göz kırpan hikayeye en az etki eden yan roller diyebiliriz. Bunlar Yüzüklerin Efendisi'ndeki Legolas ve Gimli gibi takılacaklar. Karluk Cadı çok önemli yan rol. Bu karakterin Yüzüklerin Efendisi'nde şu diyebileceğimiz net bir karşılığı yok. Bence bu karakter tıpkı Boromir gibi bir kırılma noktası da kendini feda edecek, nerede olduğunu kestiremiyorum ama bu olacak. Töles isyanının lideri, Bumin'e esir düşen Kaplan Boğan, hikayemizin Hasan Tahsin'i, ilk ateşi yakan karakterimiz. Alper bunu Cellat'la kapıştırır mı bilemem. Cellat'tan bir tık daha güçsüz. Game of Thrones'taki Sandor'le Gregor Clegane kardeşler gibiler. Kaplan Boğan nispeten zekası düşük ama güvenilir sağlam bir dost olarak hikayenin en sevilen karakterlerinden olacaktır. Şimdi teaser'da gerekli gördüğüm yerlere kare kare bakalım. İlkin isteminin önünde dua ettiği taş, burada ne yazıyor? Savaştı yendi gibi bir anlam var. Savaştı yazısının öncesindeki ayrım ve taştaki bozulmalarda önemli bir olayın anlatıldığının ama zamanla yıpranıp yazıların silindiğinin göstergesi. Taşlar çok yıpranmış, muhtemelen Alper'in sürekli bahsettiği Metehan döneminden bir taş. Alagar'ın Türklüğün gün batımı diye bahsettiği bu sahne yüksek ihtimalle Töles isyanının bastırılmasında gerçekleşen olay. Roran Kagan'ı Türk'ü Türk'e kırdırdığı için böyle tabir çok yerinde. Otağın önündeki bu sahne en kritik olanı olabilir. Sol tarafa bakarsak çadırdaki ejderha tasviri, gönderlerde keçi ve çift başlı kartal sembolü. Hemen aşağıya kayarsak bir baltanın saplı olduğu kütük. Burada pek tabii odun kırılmış da olabilir ama kelle vurulmuş da olabilir. Bir sonraki yakın planda Alagar ve Muka'nın üzgün olduğunu görüyoruz. Bu da Bumi'nin aile bireylerinin katledildiği tahminimi destekliyor. Başka ne sebeple bu kadar üzülebilirler ki? Harita üstün planlamalar yapılıyor belli. Altında Bedüktam yani büyük duvar yazıyor. Yabancılar bilindiği üzere Çin Seddi'ne Great Wall diyor. Yazının altında uzanan duvar çizimleri de mevcut. Kaplan Boğan tutsak durumda. Burada da artık Bumi'nin de Roranlara karşı mücadeleye başladığı görülüyor. Otağa basan o küçük ekibi doğuruyor ve belli intikam hırsıyla saldırıyor. Bonus. Alagar'ın üstündeki yazılar. Tengri içre Türk, Türk içre Tengri. Tanrı içinde Türk, Türk içinde Tanrı. Arkadaki taşta yazan yazılar. Alanı ögü üççüye aspatüddi. Stratejik olan o geçiş alanını üç koldan gelen o su düşmanca kapattı. Doğa ile çatışma yaşanmasından bahsedilmiş olabilir.